İşte memleket bir yerden bir yere gidecekse bu memleketin güveneceği bir tek şey var. Atatürk'ün dediği gibi. Ben yola çıkarken diyor bir tek milletime güvendim. Tamam. Yani Amasya'da e, ilk prensip o. Yani ben millete güvenerek çıktım bu yola diyor ve işte görün, görünen tablo da o. Tam da bununla ilgili mevzu. E, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edilecek e, seri üretim anlaşması imzalandı. Yani Aselsan ve Roketsan'ın da içinde olacağı e, en büyük anlaşma diyebilirim. Hava savunma sistemlerinin, katmanlı hava savunma sistemlerinin anlaşması. Hı hı. Yani neyi konuşuyoruz? Türkiye'nin e, hava kuvvetlerini konuşurken onun kadar önemli olan e, sistemini konuşuyoruz. Hı hı. İşte Siper'i konuşuyoruz. Siper şu anda e, blok bir seviyesine teslim edilecek. Seri üretim anlaşması imzalandı. yüz kilometre menzilli. Seri üretim anlaşmasını yanlış anlamayın. E, bunun testleri falan bitti. Her şey hı hı. bitti. Onaylandı. Bir tanesi zaten e, silahlı kuvvetlere ile ilgili çalışılıyordu. Hı hı. Artık tamam dediler. Bu bizim istediğimiz standartta bir şey. Buyurun başlayın. Hı hı. Peki Siper nedir? Siper e, S dört yüz muadili, Patriot muadili bir silah sistemi. Hı. Biz e, iki bin on altılarda bunları konuşurken e, arada geçen sürede bu devlet çalışmaya devam etti. Hı hı. Bir taraftan S dört yüz konuşuldu, bir taraftan Patriot verecekler, vermeyecekler diye konuşulurken Türkiye bugün bununla beraber çok önemli anlaşmalar imza attı. Ben oradan şimdi size şeyi okuyacağım, e, müsaade ederseniz. Bu görüntüleri seyredelim isterseniz. Bu Siper'in e, atış görüntüleri. Hı hı. Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün bugün diyor ki hava savunma sistemlerine konuşurken bizim diyor hava savunma sistemleri şuradan başlıyor diyor. Çok alçak katmanda Kangal, Sapan, İhtar ve Gergedan gibi ürünlerimiz elektronik harp ağırlıklı olarak dronlara karşı kullanılırken lazer entegre edilmiş Alka sistemimiz de başarılı hedeflere girdi diyor. Hı hı. Bir üst katmanda Korkut, Sungur ve Hisar A hizmete sunuldu. Hı hı. Onun bir üstünde Hisar A artı ve Hisar O göreve başladı ve Gökdağ ve Bozdağ. Bunun bir üstü Siper şu anda ve bunun benzerleri de deniz kuvvetlerine teslim edildi. Deniz kuvvetlerine, yani bırakın kara kuvvetleri ve hava kuvvetlerine kullanılmıyor, aynı zamanda deniz kuvvetlerine teslim edilmeye başlandı. Hı hı. iki bin on altıya gelindiğinde bu sistemden hiçbiri yoktu, biliyor musunuz?
yedi yılda katmanlı hava savunma sistemini lahanaya benzetirler.
Hı hı.
Birbirinin üstüne bine bine soyduğunuzda alttan bir tane çıkar, soyduğunuzda alttan bir tane çıkar. Siper en üstteki katmanıdır. Onun altına soyuyorsunuz, soyuyorsunuz ve Türkiye'nin hava savunma sistemi yerli ve milli bir yere geldi. Dünyada bu sistemlerin tamamına sahip, üretme kapasitesine sahip ülke sayısı arkadaşlar beş tane.
Hı hı.
altı değil. Türkiye şu anda beşincisi oldu ve artık biz bundan sonra şunu konuşmayacağız. S dört yüz mü alalım, Patriot mi alalım?
Hı hı.
Ne istiyorsanız alın. Ama artık e, devlet seri üretimle bunları ihtiyaç sahibi olan hava kuvvetleriyle kara kuvvetlerine e, teslim etmeye başlayacak.
Hı hı.
Bitti. Yani S dört yüz tartışması artık Türkiye'nin tartışması. Ha şu demek değil. S dört yüz kötü falan değil. S dört yüz geri vereceğiz falan değil.
Hı hı. Hı hı.
S dört yüz yine e, Sayın e, Savunma Bakanı'nın söylediği gibi bir savunma sistemi, ancak onun kullanılacağı yer herhangi bir saldırı esnasında olur. Yoksa biz atış testlerini yapıyoruz zaten. Onu da e, normal eğitimlerde ve diğer görevlerde kullanmaya devam ediyoruz. Ama artık biz kıyı savunmalarımız dahil olmak üzere göreceğimiz sistem bu. Siper Blok bir. Hayırlı olsun. Çok zor bir yerden bu noktaya geldik.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ee, sanırım T B üçten, e, T B üçü hazırladı arkadaşlar. T B üç de e, geçen günlerden beri e, çalışmalara devam ediyor. iki bin yirmi üç sonu, iki bin yirmi dört başı gibi şeye teslim edilecek artık. O da şeyi bitirdi. Testlerini, testlerini son aşamasına geldi.
Testleri.
Deniz kuvvetlerine teslim edecek ve Deniz kuvvetlerine teslim ettikten sonra da e, iki bin yirmi dört yılı içerisinde Anadolu gemisinden e, önce e, iniş kalkış eğitimleri için e, sürece başlatacaklar. Bu ayın içerisinde Kaan'ın uçup uçmayacağıyla ilgili bir şey söylemek istemiyorum.
Ama Aralık sonunda...
Ya Aralık sonu, bakın şöyle söyleyeyim. E, Kaan e, bizim beşinci nesil savaş uçağımız.
Hı hı.
Biz Hürjet'le ilk e, insanlı savaş uçağımızı uçurduk ve şu anda testleri hala devam ediyor.
Hı hı.
Hala uçuyor. Ama Kaan bizim beşinci nesil savaş uçağımız.
Hı hı.
Beşinci nesil savaş uçağımızın yer testleri şu anda devam ediyor.
Evet.
Ve elimizde bir tane prototip var. Yani şu anda ikincisi ve üçüncüsünün yapım aşaması devam ediyor. E, ikincisinin yapım aşaması e, şeyde bitecek. E, yanlış hatırlamıyorsam Nisan veya Mayıs ayı gibi bitecek. Diğeri de iki bin yirmi dördün sonunda bitecek. Elimizde bir tane var. O yüzden de bence şunu yapmayalım. Açık ve net söyleyeyim. Ne zaman hazırsa o zaman uçsun.
Anladım.
Evet, yirmi, e, yirmili tarihlerde uçacak diye, yirmi yedi galiba, yirmi, yirmi yedi Aralık'ta uçacak diye söylenmişti.
yirmi yedi Aralık.
Ama ben bir kez daha söylüyorum.
E, ben uçmasa kızmam. Beşinci nesil savaş uçağı e, dünyada çalışan dördüncü ülkeyiz.
Hı hı.
Dördüncü ülkeyiz. O kadar basit bir şey değil bu.
Kesinlikle.
E, o nedenle uçmaya hazır olduğunda uçsun. Benim açımdan yirmi yedisinde uçmaması veya iki bin yirmi dörde kalmış olması benim açımdan bir başarısızlık değil. Hı hı. Buraya gelmiş olması bile, yer testlerini ve diğer çalışmaları bitirmiş olması bile hı hı. benim için büyük bir başarı hikayesi. Ee, şu anda da yer testlerini devam ediyor. Yani taksit dediğimiz hı hı. yer testlerini devam ediyor. Ee, eğer yeterli görürlerse bu ayın sonu. Hı. Yeterli görmezlerse iki bin yirmi dört.
Şubat, Mart artık ne zaman olursa.
Ya bir şey söyleyeyim ama bakın, <clears throat> bu tür şeylerde, olaylarda tarih koyarsanız açıkçası şeyi çok geriyoruz. Onu söyleyeyim size. Evet, ben bir de e, bu hafta içerisinde çok önemli iki üç tane e, dün de anlatacaktım, çok zamanımız kalmadı.
Petrol kuyusu.
Bu Gabar bölgesinde yapılan çalışmalarla ilgili. Gabar bölgesinde yalnızca bir bölgede şey yapılmıyor biliyorsunuz. E, çalışmalar sürdürülmüyor. E, birçok alanda e, otuz bin varile geldiler.
Şu an kaç bin varil oldu?
E, iki bin yirmi üç sonu itibariyle otuz beş bin varil. iki bin yirmi dört itibariyle de e, iki bin yirmi dört itibariyle de yaklaşık yüz bin varile yalnızca e, Gabar bölgesinde hedeflenen e, çıkartma işlemi olacak. Günlük yüz bin varilden bahsediyoruz. E, işte bu bölgede, Gabar bölgesi terörle anılan bölge, gördüğünüz gibi çok daha farklı bir yerde çalışmalar sürdürülüyor. Ama işte savunma sanayinde geldiğiniz, terörle mücadelede geldiğiniz yer bunları yapabilmek için size büyük bir e, fırsat sunuyor. <clears throat> Bunlar olmadan bunların hiçbirini görme şansınız yoktu.
Çok çok önemli.
Burası e, bizim operasyon bölgesiydi. Operasyon için gittiğimiz bölgelerdi. Bugün o kadar güvenli bir hale gelmiş durumda ki yollar açılmış ve bu yollar açıldıktan sonra bölgeye arama faaliyetleri için ekipler gönderilmiş. Ciddi bir yatırım yapılmış ve bu yatırımın sonucunda da üretim başlamış. Günde yaklaşık yüz elli tane tanker aşağıya e, rafinelere e, yük taşıyor şu anda. İnşallah e, belli bir aşamaya geldikten sonra boru hattı döşenme durumu var. Bu boru hattıyla hiç e, tankere gerek olmadan e, malzemeler aşağı doğru taşınmaya başlanacak. Yani bunları görmek benim için çok önemli. Bu gördüğünüz e, arkadaşlar da son rica etmiştim. Türkiye'de her şeyi konuşurken motora dayanıyor.
Hı hı.
E, aynı hava savunma sistemi gibi. Türkiye'deki e, çok önemli motor üreten firmalardan bir tanesi de B M C'nin içindeki B M C Power. Ben de gidip burada e, Gezme imkanı bulmuştum. Bütün ekibi görmüştüm. B M C özellikle kirpi ve e, vuran tipi araçların tamamında bundan sonra yurt dışından tek bir motor almayacak. iki bin yirmi dört yılı içerisinde kendi ürettiği motorları hayata geçirmeye başladı. Ve ilk etapta kırk adet e, araç Türk motorlarıyla üretildi hı hı. ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine katıldı. Yani o kadar güzel müjdeli haberler arka arkaya geliyor. Motor çok önemli bir etkendi. Hava savunma sistemi çok önemli bir etkendi. T B üç çok önemli bir etkendi. Kaan çok önemli bir etkendi. Gabar çok önemli bir etken. Hep kötü haberlerden konuşuyoruz değil mi?
Evet.
Alın size ben yalnızca geçen haftanın e, <laughs> hikayesini anlatayım. Bu haftanın hikayesini anlatayım.